Peki ilk gün mesela mutfaklar, çadırlar,
Yapılabilirdi bunlar.
görmediniz mi? Hiçbir yok muydu?
Hiç görmedim.
Peki bir şey daha soracağım o zaman. Şimdi 99 depremine karşılaşanlar var. Bir gazeteci ya da ne kadar doğru bu tanım bilmiyorum.
Evet.
Birisi diyeyim, bir televizyon programında konuk olan birisi, bir zamanlar gazeteciydi galiba. Dedi ki 99 depreminde devlet 5 gün oraya ulaşamamıştı, şimdi gayet iyi dedi. Şimdi siz 99'da milletvekili değildiniz.
İl başkanıydım.
Siz bir CHP'deydiniz ama iktidar değildi CHP o zaman. Hatta CHP mecliste bile değildi galiba.
Değildi. Mecliste de değildi, evet.
O günle bugünü karşılaştırırsanız, çünkü o zaman ya o günle bugün arası bir fark var mı?
Çok fark var. O arkadaşımız kimse doğruyu söylemiyor. Yani ben milletvekili değildim ama il başkanıydım. Bir partinin il başkanı da kriz masasına giren kişidir. Oralarda olan kişidir. Yapmayın, haksızlık edersiniz.
Ama iktidar partisinde değildiniz.
Değildim tabii ki. Yani hem de en sevmediğim adam işin başındaydı. Yaşar Okuyan, kimseye hakkını yedirmem orada. Ya bu ülkede en fazla kimi sevmiyorsun derseniz onu sevmem. Yani en ilkesiz adamdır siyaseten ama hakkını yedirmem. Yani depremde orada çok yardımcı oldu insanlara. Vardı. Vardı, devlet oradaydı.
Ne zamandan itibaren?
Yani hemen vardı.
Hemen vardı.
Hemen vardı. Yok öyle bir şey. O bilgiyi veren arkadaş, ben Yalova için konuşuyorum. Ha sonra il başkanı olduğumuz için partimizin il başkanı da o zaman Altan Öymen'di. Ben il başkanımız, genel başkanı Altan Öymen'di.
Genel başkanım. Genel başkanım.
Gölcük'ü gezdim, Değirmendere'yi gezdim, Kocaeli'yi gezdim, Sakarya'yı gezdim. İl başkanımıza eşlik ettim bölge il başkanı olarak. Asla asla böyle değildi. Yani tamam aksayan işler vardı. Ha bir şey daha söyleyeyim size. O zaman Başbakan Ecevit'ti. Olağanüstü hal ilan etmedi. Etmedi. Afet yasasıyla halletti.
Evet.
Ya bu valiler vali olmadığı için, bu valiler parti il başkanı olduğu için inisiyatif alacak tipler değil. Yani olağanüstü hale gerek yok. Böyle bir felakette valiler inisiyatif alabilirdi. Almadılar. Askeri onlar da kışladan çıkarabilirdi. Fakat tek adam rejimi öyle bir yerleşmiş ki.
Peki bir şey sor. Askerin kışladan çıkmaktan kasıt nedir?
Bakın anlatayım size onu. Ben gece saat 1 sıralarında video çektim. Orada var yani. Twitter orada duruyor. Sosyal medya orada duruyor. Devleti yönetenlere sesleniyorum dedim. Allah aşkına askeri kışladan çıkarın dedim.
Arama kurtarma için mi? Yemek için mi?
Arama kurtarma için, güvenlik için.
Güvenlik için mi?
Yani o kadar basit bir şeye ihtiyaç olabilir ki. Çok basit. Ya bir battaniye olur ya bir çadır olur. Bir çorba olur.
20 saat aç kalmış bir çocuk gördüm ben orada. Yani onun bir simide nasıl saldırdığını gördüm. Güvenlik lazım. Ateş yakarsınız. Çocuğu orada enkazın altında kurtarırsınız. Her enkazın başında bir asker olmalıydı. 3500 asker göndermiş, 15 saat sonra lütfetmiş beyefendi. Yalvardım oradan. Olağanüstü hal ilan edin dedim. Borsayı kapatın dedim. Bunların hepsini ben söyledim. Yapıyorlar söylediklerimi. 30 saat gecikmeyle yapıyorlar. Bakın yine bir başka konu. Çok önemsediğim bir konuyu söylemek istiyorum. Fatih Bey, siz ya da ben öldüğümde biz selalarımızı duymayacağız. Selalarını duyanlar bir tek bu depremde ölenler oldu. Kendi selalarını duydular.
Çok garipti o.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Kim ne derse desin bu ülkede din falan dedin mi böyle muhalefet ağzını açamıyor. Sanki din bunların tek elinde. Ben elhamdülillah Müslümanım. Abdestimden şüphem yok. Kim olursa olsun, isterse babamın oğlu olsun, yanlışa yanlış derim. Ya sela nedir? Sela ölümdür değil mi? Ölüm. Ya insan enkazın altında kurtarılmayı beklerken eyvah diyor, sela veriliyor diyor. Hangi akılsız bunu yaptıysa, hangi liyakatsız, işte Türkiye'nin belki de en önemli sorunu bu. Şimdi bizim yanlışları dediğimiz zaman terörist olmayız. Bizim yapmamız gereken bir, önce enkazları kaldırmak. İki, sağduyulu olmak. Üç, yaraları sarmak. Dört, yeni devleti yeniden organize etmek. Çökmüş bir devlet sistemi var. İşlemiyor bu. Yani bu liyakatsızlıkla bu böyle olmaz. Yani ordu sokağa geç çıktı. Bakın. Diyanet insanlar enkaz altındayken sela verdi. Utanmazlıkta burada kalmadılar. Bir de evlat edinilecek çocuklarla evlenilebileceğini söyledi. Ahlaksızlar. Ben iki kız torun dedesi olarak bunu okuduğumda dedim ki ya bunlar, biz demek ki öleceğiz. Evet. Bunlar bizim çocuklarımızı alacaklar, evlat edinecekler. Sonra evlenecekler, öyle mi? Ya dişimizle yeriz sizi ya. Ne zannediyorsunuz kendinizi?
Peki.
Biz Kuvayi Milliye'nin geleneğinden gelen insanlarız. Haddinizi bilin diyorum. Onlara da yani ben de sizin gibi Kasımpaşa diyorum onlara.
Bana dava açıldı şimdi size de, boş verin o yüzden de.
Açsınlar açsınlar.
<laughs>
Benim davam çok zaten.
Şimdi <laughs> onu boş verin. O benim şahsi meselem çünkü bunlarla, ama şeyi merak ediyorum. Şimdi eski HSK Başkanı Mehmet Yılmaz fotoğraf ve mesaj yollamış. Diyor ki Nurdağı'nda ilk çorbayı biz dağıttık diye bir sivil inisiyatif olarak dağıtmışlar.
Allah razı olsun. Sağ olsun.
Yani eski bir hakim fotoğraf koymuş. Hatta yerel basına haber olmuş.
Çorba Okyanusu'nun başındaki yargıç diye. Siz önce Maraş'a gittiniz.
Evet.
Sonra neler gördünüz yol boyunca? Böyle onları bir anlatın bize.
Bakın yani bakın.
İzlenim olarak merak ediyorum.
Tabii bakın.
Neler gördünüz diye.
Pazarcık'a gittim. Bir kere yollarda da
Peki yollar gerçekten enkaz mıydı yoksa vardı?
enkaz olan yerler vardı. Olmayan yer, ama çok dikkatli gitmek gerekiyordu. Yani yolda parçalanmış
Peki bir ulaşım sorunu yaşandı mı yolun bozulmasından ötürü?
Hayır, yaşamadık biz. Hayır şöyle sıkıntılı saatler geçirdik. Kardan geçirdik. Bir de deprem bölgesine geldiğimizde mesela arabayı çok yavaş kullanmak gerekiyordu. Her an yarılmış bir yola gelebilirdim. Mesela kaç araba gördünüz bu şekilde yolda? En az 50-100 araba gördüm. Yani o kişiler ya depreme yakalanmışlar, terk etmişler araçlarını zaten.
Kalmış araba yolda.
Ya da o kişiler orada giderken deprem olduktan sonra bozulan yola takılmışlar.
Bozulan yola takılmışlar, kalmışlar.
100 tane böyle araç gördüm. Ya mesela en üzüldüğüm şeylerden birisi Nurdağı'nda trafik öyle bir kilitlenmişti ki yardım tırlarını görüyordum karşı tepede. Yüzlerce. Ama trafik yürümüyordu. 200 metre yolu 2 saatte geçtik. Otobüsle de değil. Binek araçla. Yani bir trafik sorunu Nurdağı'nda problemdi. İslahiye. Sonra ikinciye gittim, üçüncüye gittim. Aynı yerlere tekrar tekrar gidiyorum. Yarın sabah tekrar Maraş'a geçeceğim. Oradan Elbistan'a gideceğim. Tekrar tekrar gitmeme rağmen bir tek Kırıkhan'da tuvalet sorununun çözüldüğünü gördüm. Şu anda 16. günde, yarın göreceğim, izlenimlerimi sizle yine paylaşırım. Ben 16. günde tuvalet sorununun tam olarak çözüldüğüne hala inanmıyorum.
Siz beni aradınız ilk gün ve dediniz ki en önemli sorun tuvalet, ikincisi içme suyu, üçüncüsü yakıt.
Aynen öyleydi. Yani 5 benzin istasyonuna girdim. 4'ü kapalıydı. Benzin istasyonlarında tuvaletler hariç her yer tuvaletti. Bir tek tuvaletler hariçti. Yani ben Antakya'da bir tuvalete girmeye mecbur kaldım. Yani herhalde beni silah zoruyla oraya sokamazdınız. Benzin istasyonunun sahibine dedim. Vallahi iki kadın girdi dedi içeriye dedi. Bekle sonra sen gir dedi. <clears throat> Bizim ekipte de bir kadın arkadaşımız vardı. Ona dedim ya sen bir gir içeriye de o kadınlarla birlikte çık. Boşalınca ben gireyim. Bir girdim ki deliği yoktu, suyu yoktu.
Allah Allah.
İşte bir enkaz vardı.
Hatta bazı akaryakıt şirketleri bana bildirdiler işte açtık maçtık falan diye. Siz de bana telefon açtınız. Hayır açmamışlar dediniz.
Vallahi ben o akaryakıt şirketinin 5 tanesini arka arkaya girdim.
Çoğu kapalı.
4'ü kapalıydı.
Tuvaletler kapalıydı yani.
Evet, tuvalete kapalı.
Bir tanesi de girilecek gibi değildi. Şimdi bunlar neden oluyor biliyor musunuz Fatih Bey? Şimdi birincisi <clears throat> devlete olan güven azalmış. Yani mesela Kızılay'a güvenmiyor insanlar. Niye güvenmiyor?
Murat Bardakçı burada söyledi, yayında söyledi. Ben Kızılay'a kan vermem diye.
Yani sen eğer Kızılay'ı şey yaparsan, Ensar'a paravan yaparsan böyle olur yani. Şimdi AFAD tartışması, ya tasavvufçuyu yönetici yaparsan olmaz bu. Sakarya. Depremle anılan en öndeki kentlerden birisi. Değil mi? Sakarya.
Evet, 99'da yerle bir olan kent.
99'da yerle bir olmuş. <clears throat> Şeyi de 67'yi de yaşamış. 67'yi de yaşamış. Şu anda Sakarya AFAD müdürünün mesleğini merak ediyor musunuz?
<laughs> Etmiyorum.
Mühendis.
<laughs> Etmiyorum artık.
İmam Hatip mezunu. Sonra da okumamış mühendislik.
Ha, sonra mühendislik okumuş olabilir.
Mühendislik tahsili yok. Ya bir tane örnek veriyorum işte. Yani burada bir plan yok. Herkes şu tartışmaları da çok gereksiz buluyorum. Ya havaalanını belediyeler mi yaptı, bakanlık mı yaptı?
Hep beraber yaptılar.
Çok, çok ya Rusya hastane kurdu, Yunanistan yardımda.
İtalya kurdu.